Bence burası yüzde yüz Türkiye. Şu manzaraya bakmak bile yetiyor. Bu tuğla evler birazcık daraltıyor hangi taraflarda olacağımızı. Biraz baktığımızda sanki Büyük Britanya gibi ki öyle. Yani İngiltere ya da İskoçya. Tahmini yapabiliriz. Kolay bir tahmindi açıkçası. Trafik soldan. Bu tabela sarı. Güney yarımkürede olabiliriz. O yüzden Avustralya olabilir. Doğru cevap. Nedense bir Amerika değilmiş gibi geldi. Tahminlere baktım bir de. Yeni Zelanda'dan sonra herkes bilmeye başlayınca Avustralya en mantıklı tahmindi. Ve burada trafik soldan. Afrika yani Gana ya da Nijerya değil. Kenya ya da Uganda olabilir. Aracı görebiliyoruz. O yüzden ve etrafa baktığım zaman Uganda'da olduğumuzu söyleyebilirim. İddia bayisi ve <laughs> instant yerine innocent yazmışlar. <laughs> Bir harf fazla yazmışlar. Ki burada doğru gördüğünüz gibi. <laughs> Kuzey taraflarında gibiyiz. Kırmızı evler Finlandiya, Norveç hissettirdi. Şu tabela daha çok Norveç olabilir. Kamera dördüncü jenerasyon. Umarım Finlandiya çıkar. Değil, İsveç'e bakıyoruz. Güzel. Hani bu üç ülkeden biri olacağı garantiydi. Bu az ipucuyla çok tahmin edebileceğimiz bir şey yoktu. Buraya bakalım. Kuzey yarımküre. Plakada bir şey var mı? Süper. Nedense bunu hissetmiştim. Eğer turist değilse, ki bunlar turist gibi. Fransa plakası bu. Ama bura Fransa olabilir mi? Değil. Bu Fransa plakası ama burası Fransa değil. Lago de Venere. İtalya olabilir mi? İtalya doğru cevap. Güzel.
Balkan ülkelerinde bir yer gibi. Direkler Romanya direği değil. Macaristan direklerine benzeyen bir şey görmedim. Dolna Ulica. Hırvatistan değil. İlk aklıma Hırvatistan geldi çünkü araçta Avrupa şeridini görmedim plakada. Çıkmaz sokak. Sırbistan ve Hırvatistan yapıldı. Avrupa şeridi yok mu yoksa? Üstte çizgiler var karakterlerde. Avrupa şeridi var mı yok mu emin değilim. Yoksa Kuzey Makedonya yapabilirim. Çok fazla çizgi olduğu için Slovakya yapıyorum bir de. Doğru cevap güzel. Finaldeyiz. Trafik sağdan, güney yarımküredeyiz. Düzlük, e, şeritler sarı. Arjantin'de olmamız gerekiyor. Bakalım. Arjantin doğru cevap. Bazen Uruguay ile karıştırabiliriz ama önceki videolardan da bildiğiniz gibi Uruguay'da tabelaların direkleri e, tahta. Burada göremedik onu. İstatistiksel olarak bakarsak buranın Arjantin olma ihtimali çok daha yüksek. Uruguay'a nazaran yüz ölçümüne bakarsak. Bu yüzden hem alışık olduğumuz manzara hem de bu bilgilerle çok kolaylıkla Arjantin'i tahmin edebilirdik. Güzel bir galibiyet oldu. Burası hemen ilk bakışta Amerika'ya da Kanada'da gibi görünüyor. West East Stop All Way. Bu Amerika'da daha çok görebileceğimiz bir yere benziyor. O yüzden tahminimizi yapalım. Bu da oradan Amerika'da ulusal karayolu numarasının logosu olabilir. Şu an Avrupa'da bir yerdeyiz. Jenerasyon dört kamera. Bu araç pek yardımcı olmayacak. Ama nedense aklıma Avusturya gelmişti. Otobüsten dolayı pek yardımcı olmayacak derken. Evet, bunun Almanya olma ihtimali yok. Avusturya doğru cevap olacak. Eğer Avrupa'daysak Macaristan yapabiliriz.
Kuzey Yarımküre'deyiz. Macaristan için çok kırsal bir yer ama her ülkede böyle yerler var. Macaristan'ı yapalım. Değilmiş. Romanya'da olabilir. Şu direkt o ülkelerden birinde olduğumuzu düşündürttü zaten. Bakıyorum. Dile bakarsak Romanya gibi. Doğru cevap. Sanırım Güney Yarımküre'deyiz. Evet. Dağlık bir yer. Kamera jenerasyon dört gibi. Yeni Zelanda mantıklı olacaktır. Tahminleri bekleyelim. Herkes tahmin yapmadı henüz. Bilmeye başlandı. Evet, Yeni Zelanda. Bir böyle acaba Avustralya mıdır diye tahminleri bekledim. Eğer Avustralya'yı görseydim yanlış tahminlerde doğrudan Yeni Zelanda yapacaktım yine. Burası çok yüksek ihtimal Hollanda. Dil o şekilde. Hemen hem arka plakalar sarı. Mimari de aynı şekilde. Ve Lüksemburg için çok gelişmiş bir yer. Burada trafik sağdan. Latin Amerika hissettim ama sanki değil. Gerçekten hissettiğim yerden çok uzağız. Burası İzlanda olması gerekiyor. Keflavik, evet, İzlanda'dayız. Doğru cevap, güzel. Bura Avrupa'da bir yer. İtalya olabilir mi? Jenerasyon iki kamera. Aracın plakası İtalya plakası gibi değil. Acaba Portekiz mi? Evet, Portekiz doğru cevap. Bu Güney Kore'nin dili. Evet, doğru cevap. Bence burası yüzde yüz Türkiye. Şu manzaraya bakmak bile yetiyor. Kırmızı beyaz mı? Evet, burası kesinlikle Türkiye. Evet, ülkemizi ilk bakışta bilmek güzel.
Kuzey Yarımküre'deyiz, bir Baltık ülkesi gibi. Ya bu hiç tanıdık gelmedi. Maalesef Fransa'ymış. Tabela hiç tanıdık gelmedi bana ve toprağın renginden dolayı sanki bir Baltık ülkesi gibi geldi. Çok fazla da ağaçlara bakma fırsatım kalmamıştı. Zaman sınırımız olduğu için pek zamanımız olmuyor. Rakibimiz muhtemelen tabelanın hangi ülkeye ait olduğunu biliyormuş. Galibiyet için tebrik ederiz kendisini. Burası Avrupa'da ilk bakışta aklıma gelen bir yer olmadı. Fransa değil. Almanya olması lazım bu kameraya bakarsak. Leverkusen'i de gördüm. Almanya'dayız. Tropikal iklime yakın bir yer. Trafiğin sağdan olduğundan dolayı emin değilim. Aslında soldan mı? Değil. Bu çift yön. Bayrak var mı orada? Var ama anlaşılmıyor. Şuradaki yazı da okunmuyor. Bu İspanyolca ama İspanya'da neredeyiz? Peru'da olabiliriz. Evet, süper. Peru'da olduğumuzu bu tabeladaki siyah beyaz boyadan dolayı anladım. Dört kişinin elendiği bir tur oldu. Bir Slav ülkesindeyiz. Ekstra ipucu arıyorum. Jenerasyon şu kamera gibi. Bu sarı olduğundan dolayı acaba Slav'dan da ziyade Litvanya olabilir mi? Çek Cumhuriyeti değilmiş, Sırbistan değilmiş. C. C hiçbir fikrim yok. C neresi olabilir? Slovenya, Slovakya, bu ikisinden biri galiba. Ee, Slovenya bence mümkün. Doğruymuş. İlk olarak yarımküreye bakalım. Sanırım güney yarımküre. Evler Asya evi gibi.
Burası çok enteresan bir yer. Ee, Bhutan'a çok benzettim ama Bhutan çok dağlık bir yer. Ama Bhutan'ı yapmazsam aklımda kalacak. Güzel. Bhutan'mış. O zaman Bhutan'ın dağların arasında şu anda görmüş olduğumuz gibi platoda olabiliriz. Bu gördüğümüz yerin deniz seviyesine yakın bir yer olduğunu hiç sanmıyorum. Bhutan'ı bilmemi sağlayan en büyük nokta ise bu görmüş olduğumuz evler. Çok fazla Bhutan'daki evlere benziyor. Burası çok yüksek ihtimal Afrika. Trafik soldan. Senegal'de olabilir miyiz? Kenya'daymışız. Aslında Kenya aracına hiç benzemiyor bu. Benziyormuş. Snorkel var aracın önünde. Onu kontrol ettim. Kenya'ya özel durumlardan biri. İlk aklıma gelen şey Brezilya. Ama Arjantin olabilir. Brezilya sanmıyorum pek. Beyaz çizgiler olduğu için Şili'yi düşünüyorum. Değil. İkimiz de Şili yaptık. Bu ücra yolda neredeyiz? yüzde elliyi kullanmak istemiyorum. Araç siyah, Uruguay olabilir. Süper. yüzde elliyi kullanmadan bilmek gerçekten güzel. Rakibimizi de bu konuda tebrik ediyorum. Zaten yüksek level lobilerde kolay kolay yüzde ellinin finalde kullanıldığını görmeyiz. Uruguay'a gelecek olursak eğer, Latin Amerika'da siyah araç görebileceğimiz üç ülkeden ikisi Arjantin'le Uruguay. Diğerini hatırlamıyorum. Araştırdıktan sonra editte buraya eklerim onu. Çok güzel bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Ve açıkçası en çok keyif aldığım finallerden biri olabilir. Çünkü ilk başta da söylediğim gibi rakibimizin ve bizim yüzde elliyi kullanmamamızdan dolayı tam bir beyin fırtınasına döndüğünü düşündüğüm bir finaldi. Bu tarz turların devamının gelmesi dileğiyle. Şöyle ilk baktığımda aklıma gelen ilk yer Arjantin. Uçsuz bucaksız bir yol. İki tarafta da beyaz çizgi, ortada da aynı şekilde ve Arjantin doğru cevap. Kiril alfabesi kullanılan bir yer. Doğrudan Ukrayna'da olduğumuzu görüyoruz.
Ukrayna'da olduğumuzu eğer bu yazıyı okuyamasak bile şöyle anlayabilirdik. Gördüğünüz gibi sarı renkte Ukrayna'nın U A kısaltması. Blurların orada o sarıyı görebiliyoruz fark ettiyseniz. Güney yarımküre gibi. Burası Güney Afrika olabilir. Ya da Eswatini olacaktır derken Güney Afrika çıktı. Yeni Zelanda burası. Hem dördüncü jenerasyon hem binaların mimarisi. Bir de şu tabelalar her zaman Yeni Zelanda'da gördüğüm tabelalar. Ki zaten burada da Yeni Zelanda yazıyormuş. Sovyet döneminden etkisi kalmış bir ülke burası. Bulgaristan olabilir. Ve yine sanırım göz ucuyla bayrağı gördüm. Evet, Bulgaristan. Bu konuda çok <laughs> şanslıyız. Finaldeyiz. Ee, bayrak mı emin değilim. Tunus olabilir ama stop yazıyor. Bu bize zaman kaybettirdi. Kozmetik Farmasi, Avrupa. Trafik soldan. Evler beyaz. Malta olabilir. Malta doğru. Rakibimiz de bildi. Sağda solda sarı, ortada beyaz. Trafik sağdan. Araç siyah değil ama o trafik soldan. Botswana yapmamız en uygun. Jenerasyon üç gibi bu, iki değil. Evet, doğru. Burası Finlandiya ya da İsveç olabilir. Norveç de olabilir. Kesikli çizgi var. Kesikli çizgi olduğu için İsveç düşünüyorum ama jenerasyon dört kamera ise Norveç ama emin değilim. Bu da doğru. Çok çekişmeli gidiyor. Ee, Fransa hissettim ama değil. Hem önde hem arkada. Arkada yok galiba, Westminster'ı gördüm. Ve bu tabela zaten doğrudan Londra'da olduğumuzu gösteriyor.
Trafik sağdan Kamboçya olması lazım. Evet, Kamboçya. Rakibimiz bunu görmezse ya da herhangi bir alfabe görmezse diyeceğim ama bayrak dahi var. Son anda gördü sanırım. Çok çekişmeli gidiyor. Yine bir Balkan ülkesi. Çok kötü oldu, buradan gidemiyoruz. Bir alfabe, bir yazı. Ben ilk aklıma gelen yeri tahmin edeyim. Bulgaristan, evet. Gözüm doğrudan sadece Kiril alfabesini aradı. Kiril alfabesini göremeyince yine de fikrimi değiştirmedim. İlk aklıma gelen yer Bulgaristan'dı. Şöyle bir ipucu verebilirim. Genelde kışın çekilmiş görüntüleri görebileceğimiz ülkeler sıklık sırasıyla Bulgaristan, Macaristan ve Çek Cumhuriyeti diyebilirim. Tabi bu saydığım ülkeler Balkanlardaki ve Orta Avrupa'daki ülkeler. Rakibimizi tebrik ediyorum. Şu ana kadar tecrübe ettiğim en rekabetçi final oyunuydu. Bu videoyu da bu round ile sonlandırabiliriz. Videonun içeriğini beğendiyseniz beğene tıklayabilir. Bir sonraki paylaşımlarından haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Geoguessr seven, coğrafya seven insanlara bu videoları ulaştırabilmek için paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.